Yabancılar Dairesi'ne giderken nelere dikkat etmeliyiz? Hangi belgelere ihtiyacımız var? Tüm bunları bütün Avrupa Birliği'nde de kullanabiliyorsunuz. O da çok güzel bir şey. Bloke hesabı açtıktan sonra bana oradaki memur arkadaş şunu söylemişti. Almanya'ya taşındıktan sonra iki hafta içerisinde. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emre. Yepyeni bir video hepiniz hoş geldiniz. Telegram grubumuzda geçtiğimiz günlerde Almanya'ya geldikten sonra ilk olarak neler yapılması gerekir şeklinde sorular sorulmuştu ve bu konu üzerine bir video isteği gelmişti. Ben de elbette sizlerden gelen geri dönüşleri dikkate alıyorum ve bugün arkadaşlar Almanya'ya örneğin üniversite kabulü alarak geldiğinizde ilk aşamada neler yapmalısınız sizlere bunlardan bahsedeceğim. Bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa YouTube kanalımıza abone olabilir, videoyu beğenebilirsiniz. Instagram'da da oldukça aktifiz. Instagram'dan takip edebilirsiniz diyorum ve videoya geçiyorum. Almanya'ya geldiniz, sonunda kabul aldınız. Üniversiteniz çok güzel, her şey çok güzel, motivasyonunuz yüksek vesaire. Peki neler yapmalıyız? Bir numarada elbette tahmin edeceğiniz üzere adres kaydı. Yani Almancasıyla bu işleri araştıranlar bilecektir. Anmeldung. Almanya'ya taşındıktan sonra iki hafta içerisinde adresinizi belediyeye göstermeniz gerekiyor. Yani ben burada burada oturuyorum demeniz lazım. Neden? Almanya'da her şey postayla, yani pek çok şey postayla işliyor. Ve size bazı işte belgeler gelecek posta olarak. Örnek sosyal sigorta numaranız mesela ya da diğer işte resmi evraklar, ıvır zıvır biliyorsunuz. Bunlar için bir adrese ihtiyacınız var. Anmeldung için randevu almak şehirden şehre değişiyor. Örneğin büyük bir şehirdeyseniz Berlin gibi, Frankfurt, Münih gibi belki randevu bulmanız daha zor olabilir. Daha küçük şehirlerdeyseniz hemen bulabilirsiniz. Örneğin ben Bielefeld'de hemen bulmuştum. Yani randevu sistemiyle çalışıyorlardı. Şu an biliyorsunuz bir kasabada yaşıyorum. Burası çok küçük bir kasaba olduğu için mesela randevu almadan direkt gidiyorsunuz belediyeye. Peki hangi belgeler lazım? Ev sahibinden ya da yurtta kalıyorsanız o yurt şirketinden ya da işte öğrenci işleri, Studierendenwerk'ten size Wohnungsgeberbestätigung adlı bir belge veriyorlar ve pasaportunuz lazım oluyor. Bu iki dokümanla beraber gittiğinizde her şey hallolmuş oluyor ve artık bir adresiniz olmuş oluyor. İki numara Ausländerbehörde'den randevu almak. Çünkü lisans ya da yüksek lisans okumak için Almanya'ya geldiyseniz ilk başta sizlere altı aylık bir vize veriyorlar. Bu vize aslında şunu diyor. Diyor ki ben diyor sana altı aylık Almanya'ya giriş çıkış için bir vize verdim. Ama sen burada üniversite okuyacaksın. Lisanslar üç sene sürüyor. İşte yüksekler iki sene sürüyor genelde. Yani sen altı aydan uzun bir süre kalacaksın. O altı ay dolmadan sizin bağlı olduğunuz şehirdeki Ausländerbehörde yani yabancılar dairesine gidip aslında geçici oturum kartı almanız gerekiyor. Bunun için de randevu almanız lazım arkadaşlar. Ama bu sistem açıkçası şehirden şehre çok değişiyor. Mesela Bielefeld'de çok esnekti her şey. Siz kendiniz randevu alıyorsunuz. Siz istediğiniz zaman gidiyorsunuz. Yaklaşık olarak dört hafta sonra size kartınız geliyor. Öte yandan örneğin Bochum'da duyduğum kadarıyla arkadaşlarımdan siz bir randevu almıyorsunuz. Aksine belediye ya da devlet diyeyim daha geniş tanımıyla Sizin Almanya'da olduğunuzu biliyor. Bir oturum kartına ihtiyacınız olduğunu da biliyor. Ve size randevu tarihini postayla gönderiyor. Siz daha sonra o tarihte gidiyorsunuz belediyeye. Belediyenin içindeki Ausländerbehörde Yabancılar Dairesi'nde. Bunlar hep aynı binalarla ya da yan yana falan oluyorlar. Ve ilgili belgeleri teslim ediyorsunuz ve oturumun gelmesi için beklemeye başlıyorsunuz. Benim gördüğüm kadarıyla başka şehirlerde, Bielefeld'de dört haftada geliyor dedim ama başka şehirlerde iki aya kadar sürebiliyormuş. Yani sekiz haftaya kadar. Yani ortalama altı hafta diyelim, bir buçuk ay diyelim. bir buçuk aylık bir bekleme süresi oluyor arkadaşlar. Peki Ausländerbehörde'ye yani Yabancılar Dairesi'ne giderken nelere dikkat etmeliyiz? Hangi belgelere ihtiyacımız var? Bana oradaki memur arkadaş şunu söylemişti. Demişti ki üç tane belge çok önemli. bir. Senin öğrenci olduğunu gösteren belge. Yani öğrenci belgesi. iki. Sağlık sigortası. Bu noktada arkadaşlar sağlık sigortası noktasında A T on bir ile Almanya'ya gelip hani vizeyle gelebiliyorsunuz. Ancak bana Bielefeld Ausländerbehörde'nin dediği A T on bir geçerli değil. Ya sen burada sağlık sigortasını vizeleteceksin. Vizeletmek de ne demek? Yani A O K ya da T K gibi sağlık sigorta şirketlerine gidip bunu değiştirtiyorsunuz. Ya da e, özel sağlık sigortaları var. Aylık yirmi beş euroya, otuz euroya mesela. Bunlardan yaptırıp da onun belgelerini götürmeniz lazım. A T on bir yeterli olmuyor. Öğrenci belgesi, sağlık sigortası. Üçüncü de tabii ki finansal durumumuzu gösteren belge arkadaşlar. Ya bloke hesap ya bir garantörlük belgesi. İkisinden birini göstermeniz lazım. Benim burada bir tanıdığım, bana yardımcı olacak, destek olacak kimsem olmadığı için ben bloke hesap açmıştım. Bloke hesapta da mesela ben Expatrio'yu kullanıyordum. Expatrio'nun işte confirmation P D F'ini çıktısını alıyorsunuz, götürüyorsunuz. Onun üzerinde şey yazıyor işte, işte Emre, T C kimlik numarası şu, işte pasaport numarası bu, şu şu tarihte içinde şu kadar para olan bir bloke hesap açmıştır diye aslında confirmation yani onay kağıdı. Bu hem İngilizce hem Almanca çıkmıştı. Bunlar önemli arkadaşlar. Peki Ausländerbehörde yani yabancılar dairesine gelir gelmez mi gitmek lazım yoksa beklemek mi lazım? Ya bu biraz aslında değişebilir. Yani ben aslında geldikten bir iki ay sonra hemen gitmiştim. Eğer sizde de durum mesela Bielefeld'deki gibi sizin şehrinizde daha böyle bir esneklik söz konusuysa sanırım ben mesela Eylül'de Ekim'de geldiysem ve Nisan'a kadar mesela benim vizem varsa herhalde yeni yıldan sonra belki mesela böyle Şubat'ta falan mesela giderdim. Randevu alırdım oturum için. Yani bu vizenin sonunda bile gitseniz size Fiktionsbescheinigung adında bir kağıt veriyorlar. Bu kağıdın amacı da sizin mesela vizeniz var, başvurmaya gittiniz oturum almak için. Ama oturumunuz mesela dediğim gibi altı hafta sonra gelecek. Sizin vizeniz ise iki hafta sonra bitiyor. Yani arada bir dört haftalık bir boşluk olacak. İşte o boşluklar olmasın diye size Fiktionsbescheinigung adında bir kağıt veriyorlar. Mesela üç aylık bir kağıt. üç aylık süre zarfında bu kağıdı göstererek de burada hani resmi olarak yaşayabiliyorsunuz. Bir sorun olmuyor. Banka hesabı. Almanya'da bir banka hesabı açmanız da lazım. Mesela bloke hesabınız var.
Bloke hesabı açtıktan sonra aslında o O hesap sizin hiç dokunmadığınız bir hesap, yani orada duruyor, paranız orada. Size bir de bir ekstradan bir Alman banka hesabı lazım, işte kart vesaire lazım ve bir I B A N lazım ki bloke hesaptan o para sizin o Alman I B A N'ınıza yollansın. Maaş gibi her ay. Bunun için pek çok yol var. Yani geleneksel bankacılık kullanabilirsiniz. Örneğin buranın Ziraat Bankası diyebileceğimiz Sparkasse var mesela. Sparkasse'ye gidip hesap açabilirsiniz. Volksbank çok meşhurdur efendime söyleyeyim. Ya da mesela ben N yirmi altı adında, bu işleri biraz araştırmışsanız zaten kesin duymuşsunuzdur. N yirmi altı adında bir online bankacılık kullanıyorum. Çünkü e, dijital olması, online banking olması aslında güzel yani, hani flexible, yani esnek de bir sistemleri var açıkçası. Bu arada N yirmi altıdan bir hesap açmak isterseniz arkadaşlar, videonun açıklamalar kısmına referanslı N yirmi altı hesap açma linki koydum. Dilerseniz o linkten de hesap açabilirsiniz. Bir sonraki maddemiz arkadaşlar sim kartı. Evet, Almanya'ya geldikten sonra sim kartı almanız lazım. Çünkü iletişim için ve internet için. Bazen hani internet sizin en iyi dostunuz oluyor ve bir yol bulurken örneğin ya da bir şeye ihtiyacınız olduğunda internete sormak çok hayat kurtarıcı olabiliyor yurt dışında. Ve tabii ki artık hani bir cep telefonu numaranızın olması, bir Alman telefon numaranızın olması da güzel. C V'nize onu yazarsınız. Sağa sola işte birisi numaranızı istediğinde onu verirsiniz. Ben hangi sim kartını kullanıyorum? sim nokta de adlı web sitesinden ben sim kartı satın aldım. O iki'yu biliyorsunuz. O iki'nin bir kardeş şirketi sim nokta de. İçinde işte konuşması olan, hiç kullanmıyorum ama S M S'i olan, sınırsız konuşma, sınırsız S M S ve tabii ki internet. Tüm bunları bütün Avrupa Birliği'nde de kullanabiliyorsunuz. O da çok güzel bir şey. Mesela yarın öbür gün İspanya'ya falan gezersiniz. İnternetiniz, telefonunuz orada da çekecek. Yani böyle aylık işte altı euro, yedi euroya, sekiz euroya, on euroya çok güzel paketler vardı. Benim için para önemli değil. Hani çok kaliteli çeksin diyorsanız. Çünkü O iki ve sim nokta de buranın Türk Telekom'u gibi düşünebilirsiniz. Buranın Turkcell'i. Ee, Telekom'a da bakabilirsiniz ama tabii ki onların fiyatları pahalı yani. En azından benim için pahalı. Evet arkadaşlar, bugün sizlere Almanya'ya geldikten sonra hemen neler yapmak gerekir? Ben neler yaptım? Kısaca bahsettim. Adres kaydı yani Anmeldung çok önemli. Ausländerbehörde, yabancılar dairesinde randevu almak, o süreçleri anlamak, öğrenmek, bunlar önemli. Hangi belgeler lazım, onlardan bahsettik. Banka hesabı keza çok önemli. Gerek bloke hesabınız varsa o miktarın size gelmesi için, gerekse burada işe başladığınızda maaşınızın size gelmesi için. Ve son olarak arkadaşlar sim kartı, iletişim için, ulaşılabilmek için ve internet için tabii ki. Bunları hallettikten sonra artık burada biraz daha böyle kurulu düzeni olmuş birisi olabilirsiniz arkadaşlar. Kanala abone olmayı, beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Video fikirleriniz, önerileriniz varsa yorumlarda yazabilirsiniz ya da bana Instagram'da ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.